Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle Allah Teala bu sene tekrardan Rebiül Evvel ayına bizi ulaştırdığı için ona sonsuz hamdü senalar olsun. Allah Teala nice mübarek günleri, geceleri beraberce idrak etmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Rebiül Evvel ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği ay. O zamana kadar dünyanın şerefi bu kadar değildi. O dünyaya ayak bastığı andan itibaren madde, cevher, kainat ne dersiniz deyin değerlendi. Bu ay fırsat olsun bize. Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat-ı şerifeyi daha da artıralım. Onun hayatıyla ilgili özellikle onun bize vasiyeti, öğütleri, emirleriyle ilgili mutlaka bilgi sahibi olmaya çalışalım, bilgilerimizi artırmaya gayret edelim. Ve bunun yanında unuttuğumuz bilgileri de hatırlamaya çalışalım. Onun sevgisinden başka bize sermaye olacak hiçbir şeyimiz yok. O Muhammed ismiyle kainatın yaratılmasına sebep olan Nuru Ahmet'inin sahibi Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmekten başka hiçbir sermayemiz yok. Onu sevmekten başka çaremiz de yok. Dolayısıyla bu ayı fırsat bilelim. Onun emirlerini de zihnimizden geçirmeye çalışalım. İnsan iki kuvvetten oluşuyor. Birincisi hepimizin gördüğü, eliyle tutmaya, işte gözüyle görmeye, kulağıyla duymaya, diliyle tatmaya, dokunmaya yarayan bu bedeni idare eden dimağından müteşekkil. Bunda hayvani hisleri var. Acıkınca sağa sola koşturuyor bir şeyler yemek için. O yiyeceği gördüyse o yiyeceğe ulaşmak için de hırslarını, arzularını harekete geçiriyor. Kuvvetini fiile geçiriyor. İçindeki potansiyel kuvveti harekete geçiriyor. Buna ulaşabilmek için elini uzatıyor. Yahut da önünde engel varsa o engeli yıkıp ona ulaşmaya çalışıyor. Hayvani hislerle hareket ediyor. Bunun yöneticisinin adına dima deniyor. Dima maddi bir olay. Beş duyuyla organize olan bir malzeme. Dimağı kemale ermemiş insana da Allah Teala mükellefiyet vermiyor. İyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt edecek kabiliyeti yoksa.
Bu kirlidir, bu temizdir ayrımı yapamıyorsa, yani halk tabiriyle söyleyelim, kendi ihtiyacını gidermekten acizse, lokmayı ağzına götürmekten acizse, bu lokmanın kendisine zehir mi şifa mı olacağından haberi yoksa böylelerine teklif edilmiyor. Ama bu kuvvet verildiyse ona mükellefiyet veriliyor. Yani sen seninle ilgili doğruyu, yanlışı, seninle ilgili yalanı, doğruyu, seninle ilgili zararlıyı, faydalıyı ayırt etmeye kabiliyetlisin diye karar verildiyse ona mükellefiyet veriliyor. İnsan oluyor. Diğeri de insan, ancak düşünmesi, harekete geçirmesi zor olduğu için onun düşüncesine, hareketine mukabil kudreti kadar mükellefiyet var. Aklı yerinde değilse, akil değilse ne oluyor? Mükellef olmuyor. Bu hayvani kuvvetimiz. Bu iki kanatlı bir kuvvet. Bir taraftan dedik ya, kendisine lazım olan malzeme, yemesi lazım, doyması lazım. Şöyle veya böyle bir şeylere ihtiyacı veya iştahı olması lazım. O iştaha ulaşmak için de şimdi o iştahın getirdiği kuvvete ne diyoruz? Şehvani kuvvet, behime kuvvet diyoruz. Ona ulaşmak için kudretini harcamasına, harekete geçmesine, o içindeki hareketi fiile dökmesinin adına da sübuiye kuvvet diyoruz. Bu ikisi Allah Teala'nın çizdiği sınırlar dahilinde hareket etmeli. Allah Teala'nın emri burada devreye giriyor. Bu kısım hayvani kısmımız, nefsani kısmımız. İnnen nefse le emmâretun bissû. Nefsin arzularıyla ilgili bir sınırı yoktur. Her zaman kötülüğü ister. Kendisine bu dünyada değil, öteki dünyada faydalı olacak işin peşine düşmez de bu dünyadaki saniyelik, anlık zevkin peşine düşer de perişan olur. Yani oburluk yapar, çok yer çatlar ölür. Bunu diğer bütün kötü hasletlerle kıyaslayalım. Bir saniyelik zevk için kafayı çekmeye kalkar, altın vuruş yapar, bir daha dünyaya geri dönmez. Yani bu behime ve sübuiye kanatları olan dimağının etkisiyle olur. Gözü onun penceresidir. Kulağı onun penceresidir. Burnu onun penceresidir. Ağzı onun penceresidir. Eli onun penceresidir, pençesidir. Bu kuvvetini Allah Teala yerli yerinde kullan diye emrediyor. Bu emirleri bildirmesi için de rasullerini gönderiyor. Peygamberlerini gönderiyor.
O peygamberler bize ey insan neyden yaratıldığını bil. Yani bir tarafta topraktan yaratıldığını bil. Topraktan kasıt ne? Çöpten yaratıldığını bil. Nasıl bir döngü var kainatta? Bakıyorsun mikrop, mikroorganizma, karbon molekülü vesaire. Bunlar kökten giriyor ağaca veya bitkiye. Yaprak oluyor. Yaprağını yiyorsun. Ya da dalında meyve oluyor, o meyveyi yiyorsun. Meyve kendi halinde olsa düşecek, çürüyecek, toprağa karışacak. O çürük olan kısmı ne olacak? Posa olan kısmı toprakla tekrar o meyveye dönecek. Sen yedin, onu çürüttün, onu erittin, toprağa bıraktın, topraktan tekrar, ağaçtan tekrar geri aldın. O ekolojik denge mi diyorlar? Ne diyorlar? Şu şey zinciri, besin zinciri diyorlar. Av, avcı olmaktan başka öteye bir yolu yok bunun. Bir tarafımızda var, meleki kısmımız var. Ruhani kısmımız var. Ulvi olan kısmı var. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ard fe ebeyne en yahmilneha ve eşfakne minha ve hamelhel insan. Allah Teala ismini yüceltmesi için emaneti teklif ettiğinde, bu emaneti kim taşıyacak dediğinde bütün mahlukat kaçtı. İnsan ben yaparım diye öne koştu, ben yaparım diye öne koştu, o emanete sahip çıkacağım diye söz verdi. O söz veren kısmımız, o ulvi kısmımız, Allah Teala'nın huzurunda Allah Teala'yı secde etmekten başka, onu zikretmekten başka zevki olmayan o kısmımız, ruhani kısmımız kalbin merkezine tabi'leniyor, bağlanıyor. Bunun arzuları farklı, bunun istekleri farklı. İşte eğer bir kişinin kontrolü dimanın emrindeyse onu cehennem esfel-i safiline götürüyor. Mikroptan farkı olmuyor. Hatta mikroptan daha aşağılık hale geliyor. Neden? Çünkü bir tarafı ruhani. Mikrobun aslı toprak, gideceği, olacağı şey de toprak. Ama insanın aslı melekut aleminden, ruhlar aleminden, nurani. Onun gideceği yer yok. Onun gideceği yer ya cehennem, esfel-i safilin ya da cennet. En büyük nimetlerin olduğu mekan. İşte kalbimizin kapısını açmamız lazım.
Ruhani kıymetimizi bilmemiz lazım. İnsanlığımızı bilmemiz lazım. Eğer kalpten haberimiz olmasaydı veya kalbi fiiller vesaireler olmasaydı, duygular olmasaydı bizde utanç olmazdı, üzüntü olmazdı, sevinmek olmazdı. Ya da olsa da maymunun sevincinden öteye gitmezdi. Biz sevindiğimizde neden sevindiğimizi bilenleriz. İnsanız. Kalbimize yönelmemiz lazım. Kalbimize yönelip kalbimizin farkında olmamız lazım. Hadis-i şeriften 4 tane cümle okuyacağım. U'bud rabbeke keenneke terahu. Allah Teala'yı, Rabbini görürmüş gibi ibadet et. İbadet karşılığını Allah'tan beklediğin her türlü harekettir. Karşılığında ceza veya mükafat umduğun her hareket, Allah'tan umduğun her hareketin adı ibadettir. Diğer kısımlar adet. Karşılığını Allah'tan beklediğin her bir hareketini Allah'tan huzurundaymışsın gibi yap. Allah Teala'nın bizi görmemesi mümkün mü? Asla mümkün değil. Bilmemesi mümkün mü? Asla mümkün değil. Şimdi mobese kameralarının, güvenlik kameralarının olduğu bir yerde adam hırsızlık yapabiliyor mu? Yapamıyor. Yapmaya kalksa bile tanınmamak için ne yapıyor? O insanlığından dolayı utanıyor galiba. Tanınmamak için, ceza yememek için ne yapıyor? Yüzünü gözünü maskeliyor. Kıyafetini değiştiriyor. Hatta yürümesini, oturmasını, kalkmasını bile değiştiriyor ki tanınmasın. Ama Allah Teala'nın öyle bir kandırılma durumu yok. Doğmadan önce onun huzurundan geldik ve tekrar onun huzuruna gideceğiz. Bunun farkında olacağız. Her an o bizi gözetliyor diye aklımızdan çıkarmayacağız. Allahu hadiri, Allahu naziri, Allahu ma'i. Allah her zaman beni gözetleyendir. Ne zaman dara düşsem ya Rabbi desem El-Berr ismi şerifiyle bana lütfedip tecelli edendir. İşimi kolaylaştırandır. Her şeye gücü yetendir. En yüce dosttur. En yüce yardımcıdır. Dolayısıyla her an Allah Teala'nın huzurundaymış gibi hareket etmemiz lazım. Bu birinci cümle. İkinci cümle ve'dud nefseke indel mevte. Nefsini devamlı ölüler arasında say. Sofiler, dervişler, ehli tasavvuf bunu izah ederken demişler ki hiç değilse 24 saatte bir ara sıra insanın nasıl öleceğini düşünmesi lazım. Öldükten sonra nereye gittiğini düşünmesi lazım. Adına Rabıtetül Mevt diye isim koymuşlar.
Tarifi şöyle veya böyle yapmışlar ama maksat orada işte öldüm kaldım, vah çocuklarım ne yapacak? İşte benim dükkan ne olacak? Evime kim oturacak? Hanımım kime gidecek? Kocam kime varacak? Bunlar değil. Orada asıl vurgulanan ne? Öldükten sonra kimin yanına gidiyoruz? Allah Teala'nın huzuruna gidiyoruz. Yaptığımızla gidiyoruz. مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ. Önceki hazırladığımız, ölmeden önce hazırladığımız ne kadar ameller varsa, ibadet veya adet, ne kadar hareketimiz, fiilimiz, oturmamız, kalkmamız, konuşmamız varsa hepsiyle gidiyoruz. Ve bıraktığımız eserlerle gidiyoruz. Ne öğrettik? Neye yol açtık? Zarara mı, faydaya mı yol açtık? Bunlarla gidiyoruz Allah Teala'nın huzuruna. Ya bize öldükten sonra da rahmet okutacak amellerle ya da öldükten sonra bize lanet okutacak amellerle gideceğiz. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. Bir. İkincisi, ölmüş biri herhangi bir arzusu olur mu? Dünyanın debdebesine, dünyadaki o güzelliklere, güzel görünen o çirkinliklere diyelim, o çöpe, o posaya tamah eder mi? Öleceğini bilen bir insan. Sen de ölünce onun gibi posa olacaksın. Bedenin posa olacak. Ve o posayı yiyorsun. O döngüde geliyor. Şimdi öğretiyorlar. Bütün okullarda değil mi? Ortaokulda, lisede o döngüyü öğretiyorlar. Karbon molekülü tekrar şöyle oldu, böyle oldu, oraya girdi, buraya çıktı. İşte çöpken meyve oldu, meyveyi hayvan yedi, hayvanı insan yedi, insanı ölünce toprak yedi, topraktan tekrar canlandı. Bu döngü var mı? Bu var. Dolayısıyla çöpten öte bir şey var mı bu dünyada? Yok. Ölüyüz. Ölü gibiyiz. Dolayısıyla ölü gibi yaşamamız lazım. Yani dünyanın o zevki sefasına dalmadan hareket etmemiz lazım. Kime bırakacağız? Biz ona buna hırslanıyoruz. İşte 5 yerine 15 evimiz olsun, 3 yerine 15 tane arabamız olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Yok işte şu kadarlık tatilde tatil yapayım, şunu edeyim, bunu edeyim, şu kadar para biriktireyim, şunu ettim, bunu ettim, yemeden gittim. Ne olacak? Aşağıda kamçısını yerken burada da mirasçılar birbirini yiyecek. Ve onlar her birbirine sövüştüğünde melekler bize bir kamçı daha fazladan vuracak. Sen bunlara ne öğrettin? Birbirleriyle kavga etmeyi mi? Allah Teala'nın verdiği rızka kanaat etmeyi mi öğrettin diye.
Ve'dud nefseke indel mevte. İkinci cümlemiz. Vezkurillâhe inde külli hacerin ve şecerin. Her bir ağacın, taşın yanında Allah'ı zikret. Üstad rahmetullahi aleyh dükkanda elemanlarla vesairelerle ilgileniyoruz, abilik yap vesaire diye bize tembih ederdi. Yanında çalıştırdığın kişiyi Allah Teala'nın sana gönderdiği bir nimet olarak bil. İşte ona göre davran. Ona ağalık yapma, patronluk yapma, yumuşak davran. İşte şöyle yap, böyle yap. Ama bir şey daha öğretti. Her karşılaştığında vesaire mutlaka Allah Teala'yı hatırlatıcı bir cümle kullan derdi. Yusuf Aleyhisselam zindana düştüğünde dostları ona geldi. Yani zindandaki arkadaşları ona geldi. Yusuf'u eyyuhas sadik diye başladılar. Biri rüyasını anlattı, öbürü de rüyasını anlattı. Yusuf Aleyhisselam 4 cümle, 5 cümle Allah Teala'nın varlığıyla, birliğiyle alakalı, kainatı yarattığıyla alakalı, insanın eşrefi mahlukat olmasıyla alakalı cümleler kurdu. Ondan sonra kardeşim sana gelince rüyam budur, sana gelince de budur diye tek cümleyle onların cevabını verdi. Öncesinde 4 cümle Allah için kurdu. 5. cümleyi onların ihtiyacı için kurdu. Bütün hayatımızı buna göre şekillendirelim. Allah Teala'yı zikretmeyi kendimiz için şeref sayalım. Allah Teala'yı zikretmek ne? Aynı zamanda Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem'i zikretmek de Allah Teala'yı zikretmektir. Aynı şekilde peygamberlerin yolunda gidenleri zikretmek de Allah Teala'yı zikretmektir. Allah Teala'yı hatırlatan her şey onu zikirdir. Bütün hayatımızı buna göre yönlendirelim. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bir meclise girdiklerinde şöyle bakarlardı. O mecliste Allah Teala'nın zikri var mı? Yani ayetten, hadisten bahsediliyor mu? Hükümlerden bahsediliyor mu? Ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve etrafındakilerin kahramanlıklarından, güzelliklerinden ya da yaptıkları hataya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği sözlerden bahsediyorlar mı? Eğer bahsetmiyorlar, dinardan, bundan sonra dirhemden, paradan, puldan bahsediyorlarsa çıkıp gidiyorlardı. Biz ne yapıyoruz? Dolar kaç oldu? Euro kaç oldu? Kaç doların var kardeş? Ya Allah affetsin, işte bu ay maaşımdan biraz artırdım, işte 10 dolar aldım da işte 18 oldu, 17'ye düştü, 19'a çıkacak. Şu kadar olacak, 50 kuruş, 100 kuruşun hesabını yapıyoruz. Ayıp. Ya onun hesabını milyon doları olan yapsın.
10 kuruşta sen düşmezsin, 10 kuruşta yükselmezsin. Ha, çok varsa o zaman onun zekatını ver, kamçısını yeme bari. Değil mi? Her oturduğumuz, kalktığımız yerde, her ağacın, taşın yanında Allah Teala'yı zikretmek. Allah Teala'dan bahsetmek, onun dininden bahsetmek, onun nebisinden bahsetmek ya da onun nebisinin yolundan giden büyük insanları, büyük kahramanları bahsetmek, bu işimiz olsun. Son cümlemiz ve izâ faalte seyyiyeten fef'al bi cembiha hasene es-sirre bis-sirri vel alaniyete bil alaniye. Eğer herhangi bir şekilde bir hataya düştüysen, yanlış bir şey yaptıysan, hemen akabinde gizli yaptıysan gizlide, aşikarede yaptıysan aşikarede mutlaka hasene işle. Buna tek bir misal verelim. Sabah namazını kaçırdım. Tek başımayım evde. Evde tek başımayım, kimse yok. Sabah namazını kaçırdım. Kalktım. Güneş doğmuş, bir miktarda vakit geçmiş. Gözlerimi ovuşturdum. Hemen gittim, abdest aldım. Ne yapıyorum? Haseneyle hemen tamamlayacağım. Evden daha dışarıya çıkmadan sabah namazının kazasını yapıp ondan sonra çıkıyorum. Bak bu gizli de bir hata işledim. Uyuyakaldım. Kimse bilmiyor. Hatamı kimse bilmiyor. Ey kardeşler ya bugün ben sabah namazını kaçırıvermişim de şöyle etmişim de böyle etmişim de yok. Gizli yaptığın gizli kalsın ama derhal tövbe et. En azından tövbe et. Onu telafi edecek kazası varsa kazasını yap. Sami kardeşinin parası düşmüş faraza. Ben de onu çaktırmadan cebime aldım. Kimse bilmiyor. Ey insanlar, geçen hafta ben Sami kardeşinin 20 lirasını almıştım, cebime koymuştum. Tövbe ediyorum falan. Değil. Giderim usulcana. Eğer eminsem kendisinden, Sami kardeş böyle böyle oldu, buyur parayı. Ya ben paranı çaldım demem de hadi ya dayak var sonunda değil mi? E kardeş böyle böyle yanlış oldu. O anda ihtiyacım vardı, kullandım, buyur al bu para senindir falan demeyi bilmem lazım. Gizliyse gizli. Açıktaysa açıktan en azından tövbemizi, istiğfarımızı ilan etmemiz lazım. Diyelim ki arabaya bindik, 5 kişiyiz alenen bu sefer. Sabah namazında şurada duracağız, burada duracağız derken kaçıverdi. O zaman ne oldu? O 4 kişi 5 kişi arasında aleni oldu. Hemen beraberce şunun kazasını yapalım. Namazımı kaza edelim, ondan sonra devam edelim demek gibi. İzâ faalte seyyiyeten fef'al bi cembiha hasene. Es-sirre bis-sirri vel alaniyete bil alaniye. Bir mümin kardeşinin hatasını gizleyen, Ömründe mutlaka mutlaka büyük hataları gizlenmiş olarak yaşar. Bir müminin ayıbını ortaya döken ya da kendi ayıbını ortaya dökmeye kalkan ayıplar içerisinde gider. Bu kulağımıza küpe olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Ve subhaneke Allahumma ve bihamdik ve neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.